Çağını aşan bazı insanlar vardır. Osmanlı'da ilk rasathanenin kurucusu astronom ve matematikçi Takiyüddin onlardan sadece biri. Peki Osmanlı Devleti'nin önemli bilim insanlarından olan Takiyüddin kimdir? Takiyüddin bin beş yüz yirmi altıda doğdu. Matematik, fizik ve tıp konularıyla yakından ilgilendi. Fakat gök cisimlerine karşı hayli meraklıydı. İkinci Selim döneminde Galata Kulesi'nde gözlem çalışmaları yapmaya karar verdi. Daha sonra Osmanlı'nın ilk ve tek rasathanesini kurdu. Çalışmalarına bu gözlem evinde devam eden Takiyüddin birçok esere de imza attı. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant tanımlarını ilk kez yaparak cetvellerini de oluşturdu. Dünya ve ekliptik düzlemi arasındaki eğimi hesapladı ve bu hesaplamalar gerçeğe en yakın değerler olarak kabul edildi. bin üç yüz otuz yedi eser ortaya koyan Takiyüddin bin beş yüz seksen beş yılında vefat etti.